Hoca Abdülhâlîk Gücdüvani geçmiş 1100'lü yıllardan Orta Asya'dan bugüne ve geleceğe ışık tutan kutup yıldızlarından. Bir yazısında şöyle diyor: Henüz 22 yaşlarındaydım. Hızır aleyhisselam beni Yusuf Hamedani Hazretlerine ısmarladı. Hoca Buhara'da kaldığı müddetçe onun yanından ayrılmadım ve hizmetinde bulundum. Gücdüvani Hazretleri velayet ve keramet yolunda ilerlemeye devam ederken Allah yolunda rıza-i ilahi için yürünecek bu yolun edep ve ölçülerini bir vasiyetname ile bizlere bildiriyor. Manevi oğlu Hoca Evliya-i Kebir için yazılan bu vasiyetname bizlere de rehber niteliğinde. Vasiyetnameden bir bölüm şöyle. Vasiyet ederim sana ey oğul ki bütün hallerinde ilim, edep ve takva üzerinde olasın. Geçmişlerin eserlerini oku ve sünnet ve cemaat yolundan git. Fıkıh ve hadis öğren ve cahil sofilerden bucak bucak kaç. Namazlarını mutlaka cemaatle kıl. Şu şartla ki imam ve müezzin olma. Şöhret peşinde gezme. Şöhrette afet vardır. Makamlarda da gözün olmasın. Daima kendini aşağılarda tut. Mahkeme ilamlarına adını yazdırma ve mahkemelerde bulunma. Kimseye kefil olma. Halkın vasiyetlerine karışma. Yöneticiler, padişah ve şehzadelerle düşüp kalkma. Dergah kurma ve dergahlarda oturma. Güzel ses dinlemeye fazla kapılma ki ruhu karartır ve sonunda nifak doğurur. Böyleyken güzel sesi de inkar etme ki ona bağlı olanlar çoktur. Az ye, az konuş, az uyu ve halktan, arslandan kaçar gibi kaç. Her zaman yalnızlığı tercih et ve körpe çocuklardan, kadınlardan, yenilik davası edenlerden, zenginlerden ve aşağı takım insanlardan uzak dur. Helal ye, şüpheli işlerden çekin ve kudretin yettiği müddetçe evlenme ki dünyaya bağlanır ve o uğurda dinini yerle bir edersin. Çok gülme, hele kahkaha ile gülmemeye çok dikkat et. Gülmek kalbi öldürür. Herkese şefkat gözüyle bak ve kimseyi hakir görme. Kendi dışını bezeyip süsleme ki dış mamurluğu iç haraplığından gelir. Halkla didişme, kimseden bir şey isteme ve kimseye hizmet teklif etme. Şeyhlere mal ve canla hizmet et ve onların halini asla kınama. Onları kınayanlar felah bulmaz. Dünyaya ve dünya ehline gurur bağlama. Gönlün daima mahzun, bedenin rahatsız ve gözün yaşlı olmalı. İşin halis, duan yalvarıcı, giyeceğin eski, yoldaşın derviş, sermayen din ilmi, evin mescit ve yakının Allah olsun.